Şu anasını sattığımın dünyasında bir mutlu olamadık ya. Ah kardeşler ya. Size böyle içimi dökmek istiyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Bak ilk baştan anlatayım. Ben niye Almanya'dayım? Bakın ben Almanya'ya dil kursuyla gelmiştim. Dil kursuna gidiyordum. Almanca öğreniyordum, tamam mı? Ve bitti. Tam gidecekken Mart'ta korona çıktı. Sınırlar kapandı. Gidemedim.
Dolayısıyla
Ben boşu boşuna yatmayayım, Almancamı daha da geliştireyim dedim. Çünkü dil kursunda sadece gramer falan öğreniyorsun ya, konuşma falan yok. Bir şeyleri yapayım dedim ve o programı buldum. Yani biliyordum önceden, onu araştırdım ve aile aramaya başladım. Hemen bu aileyi buldum. Mayıs'ta geldim ve bu zamana kadar her şey çok güzeldi. Bak aile, tamam mı? Alman bir aile. Yani ben burada niye kalıyorum? O çocuğa kreşten geldikten sonraki saatlerde bakmaya. Çünkü o ikisi de çalışıyor ya. Onlar da benim her şeyimi karşılıyor, para veriyor. Mesela sağlık sigortamı ödüyor, bana maaş veriyor, 400 euro veriyor bana. Normalde bu programla 270 miydi? 260 euro veriyor ama bana 400 veriyor, tamam mı? İlk baştan böyle anlaşmıştık. Ve yani her şey çok güzel gidiyordu ve böyle 2-3 gün önce benim bütün dünyam <laughs> yıkıldı çünkü o kadın var ya, çocuğun annesi, onun benim arkamdan konuştuğunu duydum. Böyle oldu, tamam mı? 3 mü 4 gün önce duydum bunu. Ama böyle ilk duyduğumda böyle şok oldum. Böyle şoka girdim böyle. Böyle tarlası yanmış köylü gibi böyle oturdum, bir yere baktım, böyle böyle şoke geçirdim yani, şoke. Bakın ne oldu, neyi duydum. Ben bir gün gece tuvalete çıktım. Benim tuvaletim onların, göstermiştim ya hani bundan önceki videoda, benim tuvaletim onların yatak odası diye. Bakın çok yakın duruyor. O gün o kadının kocası yoktu. Gitmişti. O hep gidiyor geliyor gidiyor geliyor, öyle çalışıyor. Ve onların aralarında hep sorun var. Hep kavga ediyorlar. Hep bir şeyler oluyor. Ve hep kavga ettiği zaman o arkadaşını arayıp hep ona böyle yakınır, onunla konuşur, tamam mı? Sonra ben tuvalete giriyorum. Tuvalete girerken bir şey duydum. Bir şey anlatıyor. Yani böyle çok yakınarak söylüyor. Yani ben düşündüm ki ha o kocasını anlatıyor diye düşündüm. Ama zamirler var ya, Almanca'da zamirler. Yani o kız olsa sie diyor, erkek olsa er diyor, tamam mı? O sie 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 diye anlatıyor.
Ben tabii ki Almancamı bu zamana kadar geliştirdim. Her şeyi anlıyorum artık.
Ben de sie sie diyor, anasını satayım, bu ne diyor ya dedim. Ama aman takmayayım ya, kapı dinlemeyeyim şimdi. Problemleri de istemiyorum. Aman dünyamı yıkmayayım, çok güzel de yaşıyorum, rahatım, boş ver dedim, girdim tuvalete. Çıktıktan sonra beni hala fark etmedi sanırım. Hala konuşuyor ve böyle çok sesli konuşuyor. O kadar sinir olmuş ki öyle kendinden geçmiş konuşuyor böyle.
Böyle böyle oldu, böyle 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 diye. Sonra tabii ki de şeytan bana dedi ki
Bir dur ya, bir dinle, bir şey olmaz ya, bir dinle. Zaten sessiz gelmişsin, seni duymamış zaten. Birazcık duralım burada.
dedi. Ben de tabii ki uydum. Bazen şeytanın vesvesesine güçsüz kalıyorum. Ve duyduğum şeyler bak diyor ki geçen misafirler geldiği zaman öylece oturdu. Çocuğu da bana verdi. Ben çocuğa baktım. Ben çocuğa mı bakayım? Misafirlerle mi ilgileneyim? Ne yapayım? O ise öylece oturdu. Kimseyi takmadı. Telefonuna baktı. Böyle yarım yamalak duydum. Ama ben o hangi gün olduğunu biliyorum. O hafta benim için çok zor geçmişti, tamam mı? Çok zor geçmiş. Çünkü normalde ben 2 gün boş alıyordum önceden ama çocuk kreşe gittiğinden beri ben hiç boş alamıyorum. Çünkü zaten bak günüm böyle geçiyor. 8'de o kreşe gidiyor, 3.30'da getiriyor, tamam mı? Ve ben tüm gün yani 3.30'a kadar boşum. 3.30'dan saat 7.30'a kadar bakıyorum. Yani 4 saat sadece. Günde 4 saat çalıştığım için normalde 6 saat çalışmam lazım. Ama 4 saat çalıştığım için boş günler bana vermiyor. Ve ben de almıyorum, istemiyorum. Çünkü zaten bir şey yapmıyorum. Zaten bana yetiyor diye. Cumartesi ve pazar var ya, o gün 2 gün full çalışıyorum. Çünkü onlar da evde oluyor. Ben de bebeğe uyandığımdan dek o uyuyana kadar bakıyorum. O hafta çocuk hep hastalandı, böyle kreşe gitmedi, evde kaldı ve evde kaldığı zaman tabii ki tüm gün bakıyorum. Yani böyle 1-2 gün mü ne gitti işte, ben de 5 gün neredeyse falan üst üste böyle çalıştım. Hiç boş zamanım olmuyordu kendime. Bak ben kendime zaman olmayınca ben çok kötü hissediyorum kendimi. Böyle kendime gelemiyorum. Zaten cumartesi ve pazar misafirler gelmişti. Böyle ev kalabalık, hep içiyorlar zaten sürekli. Ama tabii ki öyle gününde zaten benim en lazım olduğu günlerde yardım edeyim dedim. Ve hafta sonları da boş gün istemedim. Zaten misafirler geldi falan, yardım edeyim diye düşündüm ve yardım ettim, tamam mı? Ve o gün böyle masada otururken ben birazcık telefona bakmıştım, tamam mı? O kadar yani. Onu çok abartarak ve beni kötüleyerek söylüyor. Oysa ki ben o gün ne yapmıştım biliyor musunuz? Normalde bak çocuğu o kendisi hep uyutuyor. Böyle 40 dakika kendi odasına, yani odasına giriyor, hep bir şeyler yapıyor, uyutuyor. Hiç uyumuyor. Zor uyuyan çocuk yani, tamam mı? Ben dedim ki bak bu zor vazifeyi ben kendime alayım. Sen git misafirlerle ilgilen, kafanı dinlen, kendince eğlen. Ben yaparım, sen onu düşünme.
Ben hallederim dedim.
Sonra çocuk ama böyle çok böyle hastaydı, kötüydü. Hiçbir şey beğenmiyorlar ya böyle hasta olduğu zaman. Galiba bir yeri ağrıyordu, belki başı veya belki Göbeği, ay, içi ağrıyordu, karnı ağrıyordu. O zamanlar çok soğuktu. Birkaç hafta önce oldu ve o zaman benim mantom bile yoktu. Yani sadece trench coat giydim ve spor ayakkabım vardı. Öylece çıkıverdim dışarı. Ama dışarıda çok soğuktu ve ben böyle 30 dakika, 40 dakika o arabayı sürdüm, sürdüm, sürdüm çocukla beraber. Hiç uyumadı, tamam mı? Odasında uyutmaya çalıştım. Olmadı işte, sonra zaten uyandı, uykusu kaçtı, çocuk uyumadı ve geldim, herkes artık akşam yemeğini yemiş herkes. Boş yer yok yani masada. Ben de doldurdum kendime ve kendi odamda yiyeyim, sonra tekrar çıkarım diye düşündüm. Sonra ben odamda yerim ya falan dedim, sorun olmasın diye. Yani onlar rahatsız etsin diye. O kadın da dedi ki ha tamam o zaman sen zaten yoruldun, git dinlen, tatlı rüyalar falan filan dedi. Ben de ha öyle mi, tamam dedim, gittim ben de. Geri çıkacağım diye söylemedim. Çünkü istemiyorsa tamam dedim. İşte o gün demek ki bana sinirlenmiş. Ben tekrar çıkıp ona bakmadığım için ben böyle çok stres yaptım, çok kötüydüm falan dedi. Ama niye bana söylemiyorsun ulan, niye bana söylemiyorsun? Bana söyle, bana. Ona söylersin, buna söylersin, faydası olmaz. Bana söyle. Değil mi? Benim de tabii ki haberim yok. Her şeyi güzel sanıyorum. Çünkü bana çok iyi davranıyor. Aşırı iyi davranıyor. Bak bu ilk duyduğum şey. Sonraki duyduğum şey de tabii ki bu kadar uzun konuşmadı. Böyle birazcık konuştu. Ben duydum, size detaylı anlatıyorum. İlk önce şunu söyleyeyim. Burada 3 tane misafir odası var. Ve geldiğimden beri bana hep diyor ki bu 3 oda boş. Hepsini kullanabilirsin. Benim odamda ışık yok, elektrik geçmiyor. Hep karanlık odam. Şimdi ben kendi lambamı açtım. Geldiğimde diyorlardı ki ya yakında koyduracağız, elektrik olacak sende de falan demişti ama olmadı. Ve o zamana kadar o diğer odayı kullanabilirsin ders çalışmaya falan filan. Bak dedi ki İstersen bir odayı yatak odası yap, orada uyu, diğer odada çalışma oda yap dedi. Ve bunu bak, bu dediği şeyi dinleyin. Bunu dedi bana. Dedi. Ve bir kere değil, 3-4 kere dedi bana. Ve ben tabii ki oraya taşındım. Videomda gördünüz zaten. Taşındım, çok mutluydum falan. Güneş var odamda diye. Ve bunu ne diye anlattı arkadaşına? Dedi ki şimdi de bir oda yetmedi, ikincisine geçti. <laughs> Bir odayı yatak odası yaptı. Bir odasında böyle yatıyor, dinleniyor. Bir odasında ise ders falan çalışıyor dedi. O zaman ben şok oldum, ben şok oldum, ben şok oldum. Gerçekten şoke geçirdim ve hemen odama indim. Böyle sonra oturdum böyle.
Ne oluyor falan dedim. Böyle hiçbir şey anlamadım. Yani nasıl oluyor, nasıl olacak, nasıl diyebilirdi dedim. Oysa ki bana çok iyi davranıyor. Her şeyi çok güzel davranıyor. Hep güzel konuşuyor. Böyle şakalaşıyor. Sanki hep diyor ki bana biz bir aileyiz diyor. Ve ben dünyam böyle yıkıldı. Hayal kırıklığına uğradım. Ve ertesi gün geliyor. Ertesi gün kendime dedim ki aman bir şey olmaz ya, takmayayım. Zaten sanırım mutsuz olduğu için yani kocasıyla hep kavga ediyor falan. O yüzden de böyle o gün böyle biraz dolmuştur diye düşündüm. 3 gün, 4 gün ne? 3-4 gün işte öylece gezdim. Hiçbir şey olmamış gibi ama çok daha iyi davrandım. Çok daha aşırı derecede yardım ettim. Yaptığım şeyleri zaten mükemmel yapıyorum. Onları daha da daha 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 da üst seviyede yapmaya çalıştım. Yani mükemmel yani, düşünsenize. Ama artık var ya, o kadına hiçbir güvenim kalmadı. Baktığımda, o bana konuştuğunda hiçbir sözü samimi gelmiyor. O kadar böyle yapmacık geliyor ki hiçbir şey, o kadar böyle dünyam yıkıldı. Yani nasıl böyle olabilir? Nasıl böyle insanlar samimiyetsiz olabiliyor diyor. Anlamıyorum. İşte son 3-4 gün sadece bunu düşündüm. Nasıl yani, nasıl? Ama tabii ki belli etmemeye çalışıyorum. Hep böyle güzel şeyler yapıyorum. Böyle he falan yapıyorum, tamam mı? Sonra bak dün misafirler geldi. O misafir kim biliyor musunuz? O gün telefonda konuşup beni kötülediği arkadaşı. O sevgilisiyle geldi. Sonra dün böyle geçti. Ben o kadar böyle aldatılmış hissettim ki böyle o beni kötülediği arkadaşı, yani beni ona anlattığı arkadaşı, o kendisi bana söylediği şeyler hiç samimi gelmiyor. Böyle çok kötü hissettim. Ama tabii ki belli etmemeye çalıştım. Her şeyi güzelce yaptım. Yine o yorulmasın, o misafirleriyle ilgilensin diye çocuğu aldım. Dışarıda yarım saatte uyuttum. 30 dakika soğukta gezdim. Çok geç uyudu ve geldim, tamam mı? <sighs> Eve geldim. Bebeği yatağına koydum ve çok üşümüşüm. Mantomu, botlarımı falan kendi odama getirmeye gidiyorum, tamam mı? Aşağıya gidiyorum. Aşağıya giderken o kadının sevgilisi, yani kocası, burada yaşayan çocuğun babası dedi ki yemek yapıyoruz, birazdan pişer dedi, tamam mı? Ben inerken böyle yukarıdan merdivenden. Ben de ha okey tamam dedim ve indim. Ve normalde bak bu zamana kadar 7 aydır, 7 ay mı işte ne kadar geçti işte. O zamandan beri hep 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 yemek hazır olduğu zaman beni hep çağırırlar. Böyle oradan hep bağırırlar. O genelde o sevgilisi bağırır. Albina yemek pişti diye. Ve dün öyle olacak diye düşündüm. Yani yine çağırırlar diye düşündüm ve böyle ısınmak için kendi odama geldim. Böyle birazcık eşyalarımı topladım. Böyle kendi kafamda takıldım ama çok üzgündüm. Böyle zaten onları görüyorum. Böyle çok içime doldum. Kendi odama gelince iyice böyle Kötü oldum. Pencereye baktım, daldım, böyle çok böyle düşündüm. Hayatı sorguladım. Sonra yemeğe beni çağırmıyorlar ya. Ne zaman pişer acaba diye yukarıya çıktım. Ve çıkınca herkes yemeğini yemiş. Orada böyle dördü oturuyor. O beni kötülediği arkadaşı, onun sevgilisi, o kadın ve onun sevgilisi yani kocası. Yani kocası değil de sevgilisi. O çocuğun babası yani. Ben çıktığımda dedi ki, kadın dedi bak, kadın dedi ki biz seni daha fazla bekleyemedik dedi. Ben de ha tamam sorun değil dedim, geldim. O kocası hemen kalktı, o yapıyor, o yaptı ya yemeği, et pişirdi böyle. O da soğumuş orada duruyor. Yani bu yemeği yaptığımız zaman her zaman birbirimizi böyle bağırarak çağırırız. Haydi gelin bak, yakında olsa bile haydi gelin yemek yiyelim, soğutmadan yiyelim, bu et hep sıcak yenir diye hep böyle yeriz, tamam mı? Ve dün beni bilerek çağırmadılar. Ben biliyorum ki o kadın beni çağırttırmadı o kocasına. Çünkü o hep çağırıyor böyle, bağırır hep. Çünkü bir kere de böyle olmuştu. O kocasıyla yani o arkadaşıyla, sevgilisiyle, kocası diyeyim ya, kocasıyla kavga etmişti ve konuşulmuştu böyle sadece saat 7'de yemek yeriz diye. Sonra 7 olduğu zaman o her şeyi hazırladı ve yemeye başladı. Ve ben dedim ki dur ya çağırayım onu dedim. Yok çağırma. 7'de demiştik, 7'de gelsin falan dedi. Böyle yani kızdığı için böyle yaptı, tamam mı? Ve ben çıktığımda öyle deyince bir de diyor ki ben sana iyi davranmaya çalışıyorum falan filan dedi işte. Nereden çıktı bu? Nereden çıktı? Yani ben şoke oldum. Gerçekten tekrar şoke oldum. Ve ben aa falan dedim, böyle hazır olduğunu bilmiyordum dedim. Sonra dedi ya sana sen merdivenlerden inerken dedi falan. Biz seni bekleyemedik işte yedik dedi. Sonra kocası da hemen kalktı böyle ben sana istersen yeniden yapayım ya da ısıtayım ya da böyle yapayım falan dedi. O kadın da şey diyor. Ay aman o ısıtınca güzel olmuyor falan dedi. İşte ben de tam o zaman ben tokum yemeyeceğim sanırım dedim. O zaman ben sana yarın yaparım olur mu dedi kocası. Yani yarın tekrar kavururum, et var dedi. Ben de ha tamam dedim. O kadın da diyor ki yarına da başka yemek planlamıştık. O yemekle o et güzel olmaz falan dedi. Ulan sorun ne? Sorun ne yani? Bana niye söylemiyorsun? Demek ki içinde biriktirmiş her şeyi ve bana söylemiyor yani. İçinde o kadar şey birikmiş. Bana yani kızmış bir şeyleri, yaptığım şeyleri ama benim haberim yok. Niye bana söylemiyorsun? Ben de çok kötü oldum. Çok kötü hissettim. Ve çok kötü oldum bir anda böyle. Ne oluyor ya dedim, böyle bir kötü hissettim. Böyle bir sandalyeme oturdum böyle. Baktım. Sonra onlar da sanki bir şey olmamış gibi konuşuyorlar, devam ediyorlar. Özellikle o kadın, iki yüzlü kadın var ya, diyor ki ahaha falan böyle gülerek konuşuyor. Sanki bir şey olmamış gibi. Yarın da şey yaparız, şunu yaparız falan filan böyle genellikle şöyle şöyle böyle anlatıyor, tamam mı? Ben de Böyle bakıyorum. Ne oluyor ya? Şoke oldum. Sonra çünkü ben bir şey olmamış gibi devam ettirmeyi hiç sevmiyorum. Açık açık konuşmayı seviyorum. Sonra ben dedim ki sorry ben gelemedim. Çünkü yemeğin hazır olduğunu bilmiyordum dedim. Yani ve odamda öyle ısınmaya çalıştım ve zamanını yani kaybettim, böyle dalmışım dedim. Olabilir yani dedim. Sonra o da o sorun değil falan böyle ve böyle sanki benden nefret ediyormuş gibi geldi. Bir de o beni kötülediği arkadaşı var ya, yakın arkadaşı. O da böyle bana baktı, böyle susuyorlar. Herkes bana bakıyor. Sanki ben bir şey yapmışım gibi. Oysa ki ben o rahat etsin diye çocuğunu gidip uyutmaya çalıştım. Yani hep iyilik yaptım. O da gelip beni buna yani çağırsa ölür müydü yani? Çağırsa bir yeri mi kırılır? Ne olurdu yani çağırsa? Yani hep çağırıyor zaten. Bilerek yapmadı bunu. Demek ki bir sorun var. Ama söylemiyor işte. Hala iki yüzlü öyle öyle geziyor, davranıyor. Hala güzel konuşuyor falan. Ben de odama gelir gelmez kendimi tutamadım, ağlamaya başladım. Sonra o kadar böyle yalnız hissettim ki çok çok kötü hissettim böyle. Sanki kimsem yokmuş gibi. Onlar da o kadın da kendi yani yakın arkadaşıyla, bir de o biliyor yani beni kötüledi ve onun kötülediğini ben de biliyorum. Bir de o yüzden kimse samimi gelmiyor ve çok kötü hissettim. Bir anda böyle ailemi özledim, ailemden çok uzak olduğumu hissettim. Arkadaşım olmadığı aklıma geldi. Yani bu şehirde. Önceki şehirde bir sürü arkadaşım vardı. Hep görüşüyorduk ve korona olduğu için buradan da çok çıkmıyorum. Arkadaş edinmedim ve böyle çok kötü hissettim. Birinin bana böyle sarılıp her şey güzel, hiçbir şey düşünme diye böyle yanında olmasını istedim, destek vermesini. Çok çok yalnız hissettim ve <laughs> TikTok'ta canlı yayın açtım, böyle kendimi tutamadım, ağladım ve her şeyi anlattım. Ve bugün de böyle çok moralim bozuk gezdim. Ama her şeyin en güzelini yapmaya çalıştım. Şimdi tekrar karantina başladı. Şimdi gidemem. Karantina bitse, korona birazcık dinse ve öyle olduğu zaman Kırgızistan'a giderim. Ya zaten buradan taşınırım. O yüzden birazcık sabretmem gerekiyor. İnşallah Kırgızistan'a gidince Türkiye'ye de gelirim ve inşallah sizinle de görüşürüm. Hepinizle sarılırım.
Bundan sonra işte ne yapmayı düşünüyorum? Misafirler hala var ve o gitmedi. Yarın ya da öbür gün giderse o zaman yüzleşmeyi düşünüyorum onunla. Böyle soracağım yani. Sorun ne ya? Sorun ne? Ne oldu diyeceğim. Böyle söyle yani, bana söyle, her şeyi söyle. Geçen bana niye öyle davrandın? Biliyorum kocana kızgın olduğun zaman öyle yapıyorsun. Demek ki o gün bana da kızdın. Niye kızdın diyeceğim. Yani söyle bana, ben düzelteyim diyeceğim. Ve zaten o odadan da buraya taşındım. Yani şimdi onun bana şikayet edeceği hiçbir şey yok. Zaten her şeyi çok güzel yapıyorum. Zaten bugün ne yaptım biliyor musunuz? Saat 7'de kalktım. O birazcık uyusun diye çocuğa baktım. Şu ana kadar baktım ona yani. Normalde ben de birazcık dinlenmem gerekiyor ama dinlenmedim. Sanırım o ya annesiz babasız büyümüştü. Her şeyi içine atarak büyümüş ve hep diyor zaten her şey çok güzel, mutluyum, mutluyum diyor ama içinden hep üzgün. Ve galiba öyle üzgün olduğu için mi başkalarını da üzmeye çalışıyor? Bilmiyorum. Öyle olduğu için galiba bunu yapıyor. Beni yargılamadan dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer gerçekten arkadaşımsınız, benim de derdimi dert edinip böyle anlayacaksınız, empati kuracaksınız ve en önemlisi yargılamazsınız. Çünkü bu bana çok ters, böyle bu bana çok yabancı yani, ikiyüzlülük bu. Neden ya, neden? Söylesin bana ya da yapmasın. Niye bana o zaman iyi davranıyor? Söylesin. O yüzden böyle hayal kırıklığı yaşadım. Bir tek onun mu arkadaşı varmış yakınabileceği, şikayet edebileceği? Benim de sizin varsınız. Siz varsınız benim yanımda. Yalnız değilim. Dün ağladım ya. Sonra Melike diye bir kız fan sayfası yürütüyor. Çok tatlı bir kız. O dedi ki yalnız hissettiğin zaman elini kalbine koy. Biz hepimiz oradayız dedi. Seni çok seviyoruz dedi. Yalnız değilsin dedi. Ve sizin desteğinizi gerçekten çok iyi hissediyorum. Böyle çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız ya. İyi ki benim yanımdasınız. İyi ki benim arkadaşımsınız. İyi ki kalbimdesiniz. İyi ki varsınız hayatımda.